Şimdi başlıyoruz. Malphite'ımızı çektik. AP çıkacağım. Şöyle bir karşımda kim var?
Minyonlar harekete geçti.
Warwick var. Warwick'i erkenden bir tur kesersem harika bir oyuna başlamış olurum. Ama onun haricinde kill falan verirsem harbiden işkence gibi geçer. Çünkü kasmaya falan çalışacağız. Bu arada Yıldırım'la girdim. Bir büyücü nasıl hangi rünle çıkıyorsa ben de o rünle çıkıyorum. Arkadan ses geliyorsa kedi koşturuyordur. Zaten şu anda koşturuyor. Delirdi, bir şeyler yapıyor. Güzel hasar verdik. Şu yıldırıma kullanırsam süper olur. Bu arada ses nasıl geliyor hiç bilmiyorum. Şimdi skill'ler açılınca daha sağlam bir hasar veririz. İlk minyonu kaçırdık. Çok önemli bir şey değil bence şu anlık. Kırmızı totem mi var onun? Yok. E'yi de açalım.
İlk kan döküldü.
Şuradan ben eri yiyip canımı fullleyeyim.
Takımından biri katledildi.
Bu arada Yasuo'ya ilk kill vermek de Zed'le zor bir şey de nasıl yaptı acaba?
Bir rakibi katlettin.
Hop. Lan çıkamadık çıkamadık ya.
Takımından biri katledildi. Son nefesini verdin.
Neyse sıkıntı yok. Keşke sıçra. Kesmeme değdi mi? Göreceğiz. Kim kill veriyor bizde? İşte bak takıma güvenmiyor dediğim bu. Zed'in 7. seviye ustalığı var ve ilk kill'i veriyor. Nasıl başarıyorsun abi Yasuo'ya karşı? İyi ki de AP çıkıyormuşum harbiden. Takıma güvensem zaten tank çıkarım. Takımı tanklamaya çalışırım. Ama güvenmediğim için mecburen böyle bir şey yapıyoruz.
Rakip katledildi.
Şimdi W ile ona vursam sıkıntı, vurmasam sıkıntı.
2'de 2.
Git işine.
Rakip katledildi.
Şöyle yıldırımı bir çakayım ona. Sağlam hasar veriyoruz. Şu anda Warwick'ten daha sağlam hasar veriyoruz. O dereceyiz yani. Tabii onun can çekmesi o daha iyi bir hale getirdiği için ayrı bir durumda var. Onun eriği var tahminimce. Eriği olduğu için de yer. Ama benim tutuştur gelirse onu bir tur daha kesmek istiyorum hızlıca. Şu minyonu da kaçırmayayım. Harika. Bazen böyle şaşırtabiliyoruz. Abi kedi ne yapıyor hiç bilmiyorum. Bir şeyler yapıyor orada ama. Bakalım videoda dener bakarım sesi geliyor mu diye.
Alt kule saldırı altında.
Şu anda poşet gibi bir şey buldu. Onunla oynuyor. Tamam. Şu anda iyi hasar verdim ona. Aa, bu Fizz'e güveniyormuş. Fizz'e güvense bile şöyle bir durum var ki ben ultim gelince onu keserim.
Orta kule saldırı altında.
Tutuşturum da geldi.
Tehlike.
Şu an tek sıkıntım mana. Biraz daha hasar vereyim. Şimdi 5 olmadan bir tur buraya doğru yaklaşırsa onu keseceğim ama Fizz kesin burada bir yerde. Abi Fizz buradaysa gelip beni keser de.
Seriye bağladı.
Aynen de buradaymış. Çıkayım şöyle.
Erimi yiyeyim çıkacağım ya. Minyonum da yok zaten. Ulti hızlı döndüğü için attım. Bir dakikada dönecek.
Rakip seriye bağladı.
Şuradan çizmeyi de alalım. Bu arada harbi öyle hard şey çıkacağız. AP çıkacağız. Rakipte tek atamadığımız kişi de olmayacak. Tristan'ı özellikle fokuslayacağım. Ve Yasuo'ya. Zaten Tristan'ın yanında Thresh olduğu için kolay kolay kurtaramaz beni. Kurtaramaz onu. Beni, onu, bizi. W mana yemediği için W ile şey yapıyorum. Q atmaya gerek yok derken büyük minyonu kaçırmasak iyi. Warwick burada mı? Minyon ittirmeyeceğim ya. Biraz minyon kaçırsın o. Yeterince kaçırmış zaten ama biraz daha kaçırmasından zarar gelmez. Şurada bir görüşüm olsun. Tamam, ultim de geldi. Harika şu anda. Her şey bizim lehimize. Ama Warwick şu anda beni her türlü keser yani ulti falan atsam. O yüzden Q ile canını azaltı azaltı oynamam lazım. Bir dakika, çalıların orada niye mor bir şey oldu? Ya Zedo Fizz orada mı acaba? Bir tehlike atayım.
Tehlike. Tehlike.
Abi FPS yükselme işte, yükselme. Adam akıllı oynayalım. Şöyle bir Q'la sürekli dürteceğim. Kule altı oynasam mı?
Tehlike.
Düşünmüyor değilim.
Rakip görünmüyor.
Şöyle biraz daha hasar vurayım. Çıkacağım ya mecburen. Adam anında beni yok eder. Base'imi atacağım. Bu zaten burayı hızlı ittirir tahminimce. Şimdi bizim takımın durumu ne? Fizz Z 2 kill vermiş. Unix iyi durumda. Yani bakacağız. Şimdi Rabadon'un şapkası mı ebedi küre mi? Bence ilk Rabadon'un şapkası. Hasarımız tam oluştuktan sonra da
Rakip aman vermiyor.
ya ay senin kafanı ben Zed gibi. Bir de 7. seviye ustalığını gösteriyordu. Bu muydu ustalığın abi?
Üst kule Tehlike altında. İlk kule yerle bir oldu.
Ya görüş falan alsak bari de. Neyse Jinx şeyi almış.
Üst kule saldırı altında.
Bu burayı ittirsin, ben Warwick'e gideceğim.
Ejderden uzaklaş.
Daha fazla kule altını almasın. Kedi yemek yiyor.
Geliyorum.
Abi arkadan nasıl sesler geliyor hiç bilmiyorum. Sonradan bakacağım. Şuradan bir görüş alayım. Ultisi var mı acaba?
Bir rakibi katlettin.
Hadi yallah. Hata yaptı bu arada. Beni kesebilirdi. Ben sıçram var sanıyordum.
Rakip takım ejderi katletti.
Son anda fark ettim ama onun hatası benimkini kapattı. Ben de şöyle biraz kule altına alayım. Zaten rakipte bana gelecek kimse yok. Warwick doğmaya yakında base atacağız.
Aman vermiyor.
Hızlıca ittirelim. Warwick doğdu. Şimdi köpek gibi koşuyordur. Çünkü o bir kurt.
2'de 2.
<laughs>
Rakip katledildi.
Base'imi atayım. Warwick çok yaklaştı tahminimce.
Durdurulamıyor. Buraya kadar.
Tamam. Ultim gelecek. Alamette görüşümüz var. Tamam ya, şu anda her şey lehimize ama ejderi niye rakibe saldık? Onu anlamadık. Şu Zed'in durumunu düzeltmesi lazım. Rakipte böyle Zed'in kesemeyeceği kimse yok abi. Ona göre bir mantıksal bir şey yapması lazım. Orada ne oluyor ya? Oraya gideceğim de. Daha gideyim ya.
Takımından biri katledildi.
Canlar nasıl? Of, tam bizlik de. Şimdi bir mantıklı bir şey yapmam lazım. Rakibim beni görmeyeceği şekilde. Bir tık beni beklesinler. Abi keşke tutsanız oradan birini de kessek, değil mi?
Takımından biri katledildi.
Hop çıkayım ben.
Bir rakibi katlettin.
Yani Fizz'i çıkardım ki alamet alamasınlar. Yapabileceğim bence en mantıklı şey buydu. Hızlıca bir üstü tutmaya gideceğim. Warwick ittiriyor orayı. Alamete görüşümü atarım.
Üst kule saldırı altında.
Hatta şu eriği de yiyeyim. Açamaz umarım kuleyi. Açamaz. Sıkıntı yok. Şu görüşü atmama gerek yok. Birazdan atarız Fizz doğunca. O redimiz de olmuş. Maviye tercih ederdim ama olsun. Oradan çıkmaları lazım artık.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Fazla zorluyorlar. Warwick'i görmüyor musun acaba sen? Bu nasıl bir kafa? Bak bak. Çok... Abi bu nasıl bir hareketti şimdi?
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Warwick gördüğü halde orada çok saçma bir şey yaptı.
Rakip ikiledi. Rakip üçledi. Rakip aman vermiyor. Takımından biri katledildi.
Ya kanka ben takımdakiler gibiyim.
Buraya kadar.
Beni çekersin kesersin değil mi? Bak şimdi ultim var, ne yapacağım size? Canları çok şey ya. Oraya giremem. Alameti de mecburen saldık. En azından Jinx alt kuleyi açtı.
Rakip takım vadinin alametini katletti.
Tutmaya gideceğim mecburen. Şöyle Fizz'e biraz hasar vereyim. Ulan Fizz. Şuradan gidersem bir sıkıntı çıkmaz. En kötü ultiyle çıkarım. Burayı ittireyim ki üste salmasını istemiyorum. Sen ne yaşıyorsun be abi? Şimdi ben seni dönüp kesmez miyim? Bir Q gelsin de sen gör. Ultin de yok değil mi senin? Yemeseydin ya Eri'yi, gelseydin abi.
Alt kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Kes abi bunu. Şimdi Fizz bana doğru geliyor olabilir. O yüzden hızlıca ittirip base atacağım. Çizmeyi de şeyi alacağım. Bu mana yeni gelen mana şeyini alacağım.
Rakip durdurulamıyor.
Kedi ne yapıyor? Camın önünde. Tamam, sıkıntı yok.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şimdi abi çizme diyoruz. Bekleme süresi mi mana çizmesi mi? Bence mana çizmesi iyi akar.
Takımından biri katledildi. Alt kule saldırı altında.
Şu altta alameti tutalım ben.
Kule yıkıldı.
Gold olarak of Yasuo çok kasmış ya. Ya ultim de yok. Bunlarla uğraşması ayrı bir dert olacak. Yasuo'nun burada olduğunu zaten biliyorum da. Şuna bir kafa daha attırmamam lazım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Lan attırma, attırma. Heh, atmadı. Atacak sandım var ya, delirdim. Zed ne yapıyor üstte? Bakayım kaç o? 2-4. Madem fit diyeceksin niye ustalık atıyorsun abi? Sen feeder'sın. Oğlum sen de. Kedi oraya atlıyor, buraya atlıyor. Ben burayı açayım mı? Bu beni çekerse Yasuo ile keserler. Tank çıksam eyvallah da. Şunları sırf gold için yiyorum. Bu çizmeyi alayım, bir de roket kemer alayım var ya, öf. Yasuo'ya kolay kolay ulti atmam. Diğerlerini atarım yoksa beni kevgire çevirirler.
Takımından biri katledildi.
Bu arada bu beni kesebilir. Kanka.
Rakip ikiledi. Rakip seriye bağladı.
Kes lan onu. Ya sen şaka mısın abi?
Seriye bağladın.
Heh, en azından ben aldım kill'i.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şu maçı kaybedersek üzüleceğim derken Ejder var. Bizim jungle burada. Şöyle takımlar ne kadar saçma oluyor. Cidden.
Rakip takım ejderi katletti.
Ki rakip takım o kadar iyi de değil abi.
Rakip katledildi.
Görüyoruz. Bir Yasuo fena değil gibi.
Rakip ezip geçiyor. Rakip ikiledi.
O da biz kastıktan sonra tek atacağız.
Rakip kendini aştı.
Şimdi roket kemer nerede? Burada. Hard böyle bir büyücü olalım da şu rakibe harbiden sağlam sağlam tek atmak istiyorum. Sıçra olmadığı sürece ama araya girmem kolay kolay. Bu arada Yasuo'yu teke tek de keserim şu anda. Kuleyi de kullanarak.
Orta kule saldırı altında.
Thresh burada. Bakalım hasarımız ne kadar? Güzel. Zıplatmaya bakıyor beni herhalde. Ah be.
<laughs> Ben bunu neden yaptım? Devam edecek sandım var ya. Aklım çok şeydi. Neyse. Arada böyle hatalar olabilir.
Başla.
Böyle saçmalıklar.
Başla. Bu şampiyona saldır.
Şimdi üste doğru bir kayacağız. Şu itemi alayım. Warwick üstü saldı gibi. Warwick'i oyundan soğuttuk ya. 1-5 oynuyor adam. Normal yani. Kasamamış da. Fizz de kötü durumda. Yasuo'yla rakip.
Rakip katledildi.
Sadece Yasuo oynuyor şu anda rakipte. Sadece tek kişi oynamasına rağmen böyle iki ejderi de alamamamız harbiden kötü.
Rakip destan yazdı.
Bizim jungle'ın eksikliğinin göstergesidir.
Rakip ikiledi. Rakip destan yazdı.
Abi çok saçma kill veriyorlar. Bu Yasuo'yu biz nasıl tekleyeceğiz?
Rakip üçledi. Başla. Destan başla.
Yani gün geçtikçe...
Başla.
Ya bana niye o yere atıyorsun beyinsiz adam?
Başla.
Base atacağım.
Alt kule saldırı altında.
Yapabileceğim şu anlık fazla bir şey yok.
Kule yıkıldı.
Koridorları önde tutmalıyız. Umarım o bir daha ölmez. Ama ölecek gibi. Canı çok az.
Orta kule saldırı altında. Orta kule saldırı altında.
Yasuo'nun canı çok ya. Ben onu oynayamam. Şu Fizz şurayı salsın. Gelsene bir buraya. Çok saçma ulti attım. İkidir ultiyi çok saçma atıyorum. Yapmamam gereken hatalar yapıyorum. Aynen kanka. Şimdi 950 gold. Bize 100 gold lazım. Şu maviyi de ben alayım kanka. Bir Q atayım, yardım edelim şuna. Al bunu, çaldırma. Heh. Şurada bir görüş alalım. Üstü hiç açtırmak istemiyorum.
Üst kule saldırı altında.
Gerekirse derken çok hızlı açar ki o.
Kule yıkıldı.
O ulti atıp kaçtı hemen. Benim de ulti yoktu. Yüksek ihtimalle ultim olduğunu düşündü. Base'imizi atalım. Ebedi küreyi al. Neydi?
Orta kule saldırı altında.
Ebedi küre miydi o?
Kule yıkıldı.
Nerede o? Ebedi, ha, hiçlik değneğini alalım. Ebedi küreyi zaten aldık. Hiçlik değneğinden sonra da şeyi alacağım. Nerede? Uyanmış ruh yemi.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ultimiz bayağı hızlı dönsün ki hızlı hızlı tekleyelim aralardan. Şimdi Yasuo'ya kolay kolay... Ah be! Kalkanı yokmuş. Kalkanı olmadığını bilsem direkt ulti atardım. Warwick bu çalıda. Lilia görmüştür umarım. Gel bakayım sen. Ultisi yok. Az önce attı.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Ananı satayım. Kaç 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 kaç. Ne vurdu be? AP çıkmanın kötü yanı işte. Tekliyoruz da tek yiyoruz. Umarım koruma efsunu almadığıma pişman olmam. Zodyak almadığıma pişman olmam. Rakipte Fizz faktörü aklıma geldi ama çok böyle iyi oynamadığı için şey yapmadım.
Rakip katledildi.
Helal olsun. Bizim ADC fena değil de diğerleri sıkıntılı.
Buraya kadar.
Gördüğüm kadarıyla. Yasuo bu çalıda. Ona yaklaşmam bile. Zed'e gidiyor. Zed'in zayıf olduğunu bildiği için Zed'e oynamaya ananı satayım. Şu çekemez umarım beni.
Sıçra mıçra atıyorlar. Psikopatlara bak. Ya ben ultiyi oraya atmadım ki abi.
Son nefesini verdin.
Kesin onu.
Buraya kadar.
Aa, bizim Zed şaka gibi.
Rakip ikiledi.
Oradan kimseyi çıkartamıyor.
Rakip seriye bağladı.
Kime attı o ultiyi Zed?
İnhibitör kulesi saldırı altında.
Zed'in hasarı bile yokmuş ki. Ben ultiyi normalde Red'in burasına attım. Yanlışlıkla bastım.
Takımından biri katledildi.
3'tür. Ultiyi çok boş atıyoruz. Bu maçı da verecek gibiyiz açıkçası.
Rakip katledildi. Buraya kadar.
Verirsek üzülür müyüm? Üzül yani. Çok da şeyim o.
Rakip destan yazdı.
Çok da takmam.
Takımından biri katledildi. Katliam.
Bakalım şöyle bir takımın durumuna. 3-8 jungle. 4-6. Şu anda oyun tamamen Jinx ben Yuumi'ye bakıyor.
Rakip takım ejderi katletti.
Çünkü diğerlerinden hiç ümit yok. Böyle bir şey olmaz bunlardan diyebilirim rahat rahat. Jinx doğdu. Şu midi hızlıca ittirip 6'da tutmamız lazım ki. Keser miyiz bunu kanka? Kesemeyiz ya. Ah sen niye yakalanıyorsun?
İnhibitör kulesi saldırı altında.
Tamam aşağıya tutmamız lazım. Ya cidden bu kuleyi açtırdık mı biz?
Kule yıkıldı.
Ben Jinx'in alta gitmesini bekledim. Adam gitmedi. Neyse. Şöyle maçlar... Maç dönerse zevkli olur da şu anda hiç zevkli değil açıkçası. Takım çok böyle saçma sapan. Ben de iyi değilim. Ben de iyi değilim. Ne diyeyim? Bak jungle'ımız Baron'dan görüş almayı aklına bile getiremiyor. Akıl yok. Ne diyeyim bu adama şimdi? 3-8 oynuyorsun. Lili'yi sırf denemek için almadıysa ben hiçbir şey bilmiyorum ya. Aa böyle karakter varmış dedi içinden ve aldı. Ah ah bizim jungle uyusun. Yok abi ben oraya girersem öleceğim. Çalma imkanım da yok. Lilia yanlış taraftan geliyor.
Rakip takım Baron Nashor'u katletti.
Gidiyor Warwick'in üstüne gidiyor. Gelse bu taraftan ben ulti atıp önden girerim. Zaten sıçram gelmiş çıkarım.
Takımından biri katledildi.
Bunları hesaba katmayacak kadar akılsızlar. Zed'imiz zaten saçma sapan oynuyor. Öncesinde şey gösteriyordu. Ustalık gösteriyordu. Ya mecbur koridorları önde tutacağız. Ejder şimdi kademi de kesecekler. Yapabileceğimiz en mantıklı şey bu yani. Ben şu üstü ittireceğim.
Kadim ejderhaya saldır. Kadim ejderhadan uzaklaş.
Yasuo'yu kesebilir miyiz? Neden olmasın?
Rakip takım kadim ejderhayı katletti.
Dur bir dakika. Kalkanı burada. Güzel. Kalkanı kırıldı. Oha oha oha. Bu ne?
Rakip seriye bağladı.
Kanka burayı nasıl yapacağız? Hiçbir şekilde yapamayız.
İnhibitör kulesi saldırı altında.
Hasar ye lan.
Kule yıkıldı.
Hasar yemiyor adam. Çık çık çık. De, <laughs> oyun bitmiş. Hey gidey. Ya ne diyeyim şimdi ben. Jungle, mid, çöp. Yani biz de müthiş oynadığımızı söyleyemem ama bu jungle, bu midle anca bu kadar olur. Geçelim şöyle bir. Hasarım bir Jinx'ten daha az, diğerlerinden çok daha iyi tanklamışız da. Neyse, sağlık olsun. Herkese iyi seyirler.